Şu anda üç tane canavarı yetiştiriyorum. Bakın şimdi nasıl saldıracak. Bak bak. Hadi zıpla. Zıpla. Oo, canavara bak. Al küçüğü de al. Al al, aferin. Hadi canavar saldır saldır. Oo. Vay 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 vay. <laughs> Büyüyünce bizi yiyecek, biz onları değil. <laughs> Bak. Onları kendi etiyle besliyorum. <laughs> Hadi. Bak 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 bak. Saldır. Hı. Ye ye ye. Şifa olsun. <laughs> Al al, kavga etme al. Şş. Gel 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 gel. Kavga etme. Burada burada. Bak şimdi elime saldıracak. Doydun mu? Bakayım. Oy, ısırma lan. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Görür görmez saldırıyorlar. Gel gel al. Al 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 al. Yiyin tosunlarım, yiyin. Sizi kapının önünde bekçi yapacağım. Saldırın herkese. Al al, burada da var. Oy, parmağımı yedi. Al bu küçüğü yedi. Hadi bakalım, bu kocamanı kim yiyecek? Kim yiyecek bunu? Nü, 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 nü. Vay vay vay. Çık çık çık. Biz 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 biz. Aha, saldırıyor vallahi. Helal olsun dayı oğlu. Al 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 al. Biraz daha büyüyün, sizi tam alıştıracağım. Al. Oğlum havada kapıyor yemin ederim. Köpek gibi. Saldır. Zıpla. Bir tane daha. Olmadı. Zıpla. Aferin. Zıpla. Aferin. Zıpla. Elime değil, eti ısır. Zıpla. Bunlar iyi saldırıyorlar ha. Zıpla.
Ne oldu? Şiştiğiniz, zıplayamıyor musunuz? Eğitim şart. Zıplayın. Helal olsun sana. Son bir tane. Kim alırsa. Hı, onu da sen al. Doydun mu? Bakayım. Ne oldu lan? Boğazında mı kaldı? Su vereyim size. <laughs> Kuyruklarda çıkıyor. Ay ağzına sıçtım, sıçtı. <laughs> Oğlum ya. Suyunuzu da için. Şifa olsun. Fazla su içmeyin, sonra ishal oluyorsunuz. Yok, parmak değil. Hadi. Sen de iç. Şş, sen de iç. Aferin sana. Sıra sende. Durma, içsene şuradan. Sakın parmağımı ısırma. Lan ısırma diyor. Tamam, yeter bu kadar su.